Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün 15.000 lira bir kasamız var. Hedefimiz en az 25-30 bin bandı yapıp çıkmak arkadaşlar. 25-30 bin bandını yaptım, yakaladım mı zaten çık git. Bak alacaktım 9'lu komşudan 7'yi. 34 arkası 7 seviyor çünkü. 7-32 çok sever. <coughs> Şimdi ikiledim mi orayı bilmiyorum. Masanın yanaştığı bölgelere biraz bakalım. Bana diyor ki beşli komşu 27, dörtlü komşu 28. Beşli komşu 27, dörtlü komşu 28. Ne olur? 2000'e 3600 mü olur? 4000'e 7200 mü olur? Aynen öyle. Şöyle bir bahis alalım. Masanın yanan bölgelerine doğru. Biz bir şeyler yapacağız bugün. Belli ki. Öteki taraflara dönmüyor top. Kolay kolay. Yok, 33 attı. Masanın en boktan bölgesine gönderdi topu. Yanan bölge oluyor orası da. Bir yerde söndürecek. Belli ki 11 tarafı gidecek gibi duruyor. Aynen öyle. Üçlü komşu 6, 28, 33 diyoruz o zaman. 6, 28, 33. 33'te 31'i çok sever. Aldık bakalım şöyle 2500 lira bir bahis. Yani 1500 lira kar içinde değmez brocum. Çok kalın vuracağım bir yere. 34. 34, 33, 34. 35 yer mi? Bence çok kalın girilir oraya ya. Bak ben, tamam mı? 15, 35 Basıns'ta giriyorum. 3100 lira şekli şemali. 35, 32'yi de çok seviyor. 15'i de çok seviyor. Yani ben buralara girdim ama. Yani bayağı yüklü kalın girdim şu anda. Orası çok böyle muazzam bir şekilde keşfetti beni. 12. Biliyoruz baba bu oyunu. Bu oyunun kitabını, kuralını ben yazdım. <coughs> Zero bölgesi beni çok cezbettiği için aldım abi. Masayı iyi analiz edeceksiniz arkadaşlar. Masayı iyi analiz ederseniz hiçbir zaman öyle kolay kolay kaybetmezsiniz. 12. Bak yarım saattir mesela 36, 24 yapmamış.
200 lira da 15 atarım. 30 bin lira güzel kar. Bakalım abi. Ama 36-24 tier tarafı yapacak gibi duruyor. Ya 36'nın çevresini atar ya da tier. Yani başka bir yere döndürmemesi lazım bu topu. Çok götürdü topu. Çok. Çok götürdü topu. Top çok güzel yere düştü ama çok götürdü topu yani. 2. 12-2 yaptı bu sefer. Farklı algoritmaya giriyor masa. Bir alt bir üst, bir alt bir üst. Bir tekrar ederse götürebilir bizi. 1, 2, 3 el. Bu el beklenir aslında da bir ufaktan alacağım ya. Bir ufaktan sezdim. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8. 4, 6, 8 yapabilir. Ama ben üst bölge aldım. Çünkü masa tamamıyla dediğim gibi karışık atıyor. Attığından dolayı, karışık attığından dolayı. 33 bölgeyi de çok sevdi masa. 3800'e 7200 aldık. Şöyle bize şimdi 33. Madem sayı algoritması yapıyorsun. Ya bize 3, 13, 33, 23 ya da 7. 3100 lira bahis bastık şu anda. Ya 30 binin altına düşmemeye çalışıyorum. Baba bu arada. Lan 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 lan. İkili komşudan attı. Şerro. 24 36'yı şimdi yaptı. Tam şerrosun sen ya. Neyse arkadaşlar, uzaklaşmak lazım bugün. Zaten kârı aldık. Daha da fazla böyle kürdanlamaya gerek yok. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. 1 Şubat'ta yapılacağımız çekilişe hepinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bugün de koyduk çocuğu diyorum. Hepinize bay bay diliyorum.